Joker, süper kahramanlar aleminde güçlü ve anti kahraman özellikleriyle ön plana çıktı. İskambil oyunlarında ise Joker kartını eline alan oyuncu birçok konuda kendini özgür hisseder. Aynı zamanda hamleleri daha alternatifli bir şekilde yapar. Çünkü oyuncu elinde her durumun yerini gören bir karta dayanır. Futbolda da son yıllarda iyiden iyiye yayıldı bu Joker kavramı. Geçmişte her futbolcunun mevkisi keskin çizgilerle ayrıldı ve bunun dışına pek çıkılmadı. Bugünlerde ise birçok mevkiyi aynı anda oynayan oyuncular çok daha değerli bir konuma geldi. Teknik adamlar bu görevi gören oyuncularla birlikte saha içerisinde istediği varyasyonu deneyebilir. Joker futbolcular olası bir kırmızı kart durumunda takımın başvuracağı ilk isimdir. Takımın büyük yıldızları kadar ön planda olmazlar belki ama onların değeri yokluğunda daha iyi anlaşılır. Biz de bugün Süper Lig'deki büyük takımlarda bu sezon ön plana çıkan Joker oyunculardan yola çıkarak son yıllarda göze çarpan görev adamlarını listeledik. İşte futbolun İsviçre çakıları. Real Madrid savunmasının bel kemiği olan Alaba, kariyerinin ilk yıllarına baktığımızda çok yönlülüğün kitabını yazmıştı. Bayern Münih kariyerine orta saha olarak başlayan David, on iki on üç sezonundan itibaren iki yıl boyunca sol bek mevkisinde şans buldu. Ancak Alaba, hızı, muazzam tekniği ve duran top kullanma becerisiyle birlikte hücum hattında da ziyadesiyle faydalanabilecek bir oyuncuydu. Bunun farkında olan Pep, Bayern Münih'in başında geçirdiği ikinci sezonda Alaba'yı on bir maç stoper, yedi maç orta saha, beş maç ön libero ve altı maç sol bek oynattı. O sezonun sonunda düzenlenen Euro iki bin on altıda Avusturya milli takım formasıyla on numara oynayan Alaba, Jokerliğe yeni bir boyut getirdi. O tarihten itibaren Bayern Münih'te sol bek ve stoper olarak değerlendirilen yıldız isim son sezonunda on iki maç boyunca merkez orta saha oynayarak Real Madrid'e imza attı. Eflatun Beyazlılara attığı imza için orta saha oynama garantisi verildiği iddia edilse de bu hiç yaşanmadı. İspanyol ekibinde stoper mevkisine abone olan Alaba, transfer olduğu günden itibaren milli formayla da stoper olarak değerlendirildi. Kariyerinde toplamda altı yüz yirmi üç maç oynayan Alaba, iki yüz altmış bir maç sol bek, iki yüz beş maç stoper, yirmi yedi maç ön libero, elli iki maç merkez orta saha, yirmi dört maç sol kanat, altı maç sağ kanat oynadı. Milli formayla ise yüz beş maça çıkan David genellikle orta saha ve stoper mevkisinde değerlendirildi. Real Madrid altyapısında yetişen Llorente, aynı Hakimi, Ödegaard ve Fabinho gibi Eflatun beyazlı takımda değerlendirilmeyip Avrupa takımlarının huzuruna sunuldu. iki bin on dokuz yılına kadar Real Madrid formasıyla çıktığı kısıtlı sayıda mücadelede ön libero oynayan Marcos, o sezon transfer olduğu Atletico Madrid'le birlikte Joker kimliğini ön plana çıkardı. Simeone'nin zaman zaman üçlü, zaman zaman dörtlü sistem kullandığı oyun kimliğinde ön plana çıkan çok yönlü isim Marcos Llorente olmuştu. Öncelikle bir orta saha oyuncusuna göre çok hızlıydı. Savunma ve hücum departmanlarındaki yeteneklerini de ortalamanın üstünde tutan yıldız isim bu sayede Simeone'nin takımında bütün mevkilerde değerlendirildi. Bu sezon oynanan Las Palmas maçına santrafor mevkisinde başlayan Llorente iki gol atarak ne kadar uyumlu bir oyuncu olduğunu ispatladı. Kariyerinde üç yüz otuz yedi maça çıkan İspanyol futbolcu altı maçta stoper, on iki maçta sağ bek, yüz altı maçta ön libero, seksen dokuz maçta merkez orta saha, yirmi maçta sahte dokuz, yetmiş dört maçta sağ kanat ve iki maçta santrafor oynadı. Llorente on sekiz kez giydiği İspanya Formasıyla ise daha çok orta saha ve sağ kanat olarak değerlendirildi.
Yıllarca Premier Lig'in önemli oyuncularından biri olan Alex, altyapısında yetiştiği Arsenal'ın kadrosuna katıldığı ilk günden itibaren Joker olduğunu gösterdi. O dönemlerde Wonderkid olarak gösterilen Chamberlain, oyuna girdiği maçlarda farklı mevkilerde değerlendirildi. Arsene Wenger'in elini çok rahatlatıyordu. Düzenli olarak takımın ilk on bir oyuncusu olduğu iki bin on beş iki bin on altı sezonunda üç maçta sol kanat, yirmi iki maçta sağ kanat, iki maçta merkez orta saha ve beş maçta on numara oynayarak ligin değerli oyuncuları arasına girdi. Liverpool'a transfer olduğu iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonuna kadar aynı şekilde devam eden Alex, Kırmızılarda Jürgen Klopp'un en çok kullandığı rotasyon oyuncularından biri oldu. Liverpool'un muhteşem yeniden yapılanma sürecinde kritik bir rol alan Alex, o sezon on dört maç sağ kanat, on yedi maç merkez orta saha, dört maç on numara ve yedi maçta sol kanat olarak kullanıldı. Sakat olmadığı her an Klopp'un en çok kullandığı oyunculardan biri olan Alex, Beşiktaş'a transfer olduğu bu sezona kadar hep farklı mevkilerde değerlendirildi. Chamberlain, siyah beyazlı formayla ise daha çok merkez orta saha olarak kullanıldı. Kariyerinde dört yüz on beş mücadeleye çıkan İngiliz yıldız, yüz otuz dört maçta sağ kanat, altmış iki maçta sol kanat, iki maçta ön libero, dört maçta sağ bek, yüz on iki maçta merkez orta saha, yirmi üç maçta on numara ve sayarken yoruldum iki maçta forvet oynadı. İngiliz milli takım formasını otuz beş kez terleten Alex bu maçlarda daha çok merkez orta saha olarak değerlendirildi. Yolu Beşiktaş'tan geçmiş başka bir oyuncuyla devam ediyoruz. Tabi Boateng'in her yerden yolu geçti. Toplam on dört takımda oynadı. Ganalı futbolcu tıpkı oynadığı takımlarda olduğu gibi görev aldığı mevkilerde de farklılığı tercih etti. Kariyerinde en istikrarlı şekilde forma giydiği Milan'da daha çok merkez orta saha olmak üzere sağ kanat, on numara ve forvet mevkilerinde oynadı. Schalke ve daha sonrasında transfer olduğu Las Palmas formasıyla sol açık ile forvet pozisyonlarını benimseyen Prince, Frankfurt formasıyla oynadığı iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda çığır açtı. O sezon otuz altı maça çıkan Ganalı üç maç forvet, bir maç sol kanat, üç maç sahte dokuz, altı maç ön libero, yirmi maç merkez orta saha ve üç maç ön libero oynadı. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun ikinci yarısında katıldığı Beşiktaş'ta daha çok merkez orta saha ve on numara oynayan Kevin, o yılın ilk yarısında formasını giydiği Fiorentina'da toplamda on maç santrafor oynamıştı. İbrahim Tatlıses'in Deli Gibi Severim şarkısıyla hala hatırlanan Kevin, kariyeri boyunca çıktığı beş yüz yirmi altı maçın dokuzunda ön libero, seksen dokuzunda merkez orta saha, yüz kırkında on numara, altmış beşinde sağ kanat, otuz üçünde sol kanat, on birinde sahte dokuz ve elli ikisinde forvet oynadı. Diğerlerine göre nispeten daha genç bir oyuncuyla devam ediyoruz. Wolfsburg altyapısından Leverkusen'e transfer olan Brandt on dokuz yaşında şans bulmaya başladı. Julian belli bir kalıba sokulmayacak türden bir oyuncu. İki ayağını da etkili bir şekilde kullanması ve hızlı bir oyuncu olmamasına rağmen üst düzey çalım yeteneği ve pas vizyonu ile birlikte hücum hattının her bölgesinde kullanılabilecek joker bir oyuncu oldu. Kırmızı formayla düzenli olarak oynamaya başladığı iki bin on beş iki bin on altı sezonunda yirmi dört maç sol kanat, sekiz maç sağ kanat, beş maç on numara ve dört maç sahte dokuz olarak şans buldu.
Julian, Dortmund'a transfer olduğu iki bin on dokuz yılına kadar Leverkusen formasıyla başka mevkide forma giymemişti. Ancak Dortmund'da süratinin de hızlı bir şekilde aşağı doğru inmesiyle birlikte merkez orta sahada sıkça şans buldu. O sezon Leverkusen'deki mevkilerinin yanına bir de forvet ekleyen Brandt ne kadar özel bir kumaş olduğunu kanıtladı. Bugüne kadar çıktığı dört yüz seksen dört maçta otuz üç kez merkez orta saha, yüz altmış iki kez sol kanat, doksan üç kez sağ kanat, yüz kırk beş kez on numara, sekiz kez sahte dokuz ve beş kez santrafor oynayan Julian kırk yedi kez sırtına geçirdiği Almanya formasıyla sol kanat ve on numara olarak değerlendirildi. Ferdi'yi ilk izlediğimiz iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda biri bize bu çocuk bir gün savunmanın bir parçası olacak dese onun futbol bilgisini sorgulayabilirdik. Kadıoğlu ilk kez oynadığı Hollanda ekibi Nijmegen'de on numara olarak değerlendiriliyordu. Fenerbahçe'deki ilk sezonda ise zaman zaman sağ kanat, zaman zaman sol kanatta onu izledik. Ferdi o günlerde çok süratli, bileklerine aşırı hakim ve topu sağ ayağına çektiğinde etkili şutlar çekebilen bir oyuncuydu. Fiziksel görüntüsüyle birlikte onu bir hücum oyuncusu olarak kafada kodlamıştık. Ancak kimsenin akıl etmediğini Vitor Pereira iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda akıl etmişti. Kadıoğlu, Vitor döneminde önce üçlü savunmanın sol kenar beki, ardından yerine gelen İsmail Kartal ile birlikte tam anlamıyla bir sol beke dönüştü. Fiziksel defolarını da hızlı bir şekilde halleden Kadıoğlu'nun daha önce görmediğimiz bir özelliği daha karşımıza çıktı. Ferdi, savunmadan top çıkarma konusunda gerçekten çok soğukkanlı ve çok becerikliydi. Bu özellikleri Jorge Jesus döneminde onu sağ bekte ve sonrasında yerine gelen İsmail Kartal yönetiminde ise onu tekrardan sol bekte izlememizi sağladı. Kadıoğlu elbette bu sezonlar içerisinde hep aynı mevkide kalmadı. Jesus döneminde ihtiyaç olunan durumda sol bekte de sol kanatta da formayı sırtına geçirdi. Zaten doğuştan gelen hücum özellikleri ondan hiçbir şekilde ayrılmamıştı. Ara sıra bu çıkışlarını bize izletmeyi de ihmal etmiyor. yirmi dört yaşındaki Yıldız bugüne kadar çıktığı iki yüz yetmiş üç maçta elli altı kez on numara, elli beş kez sol bek, altmış üç kez sağ kanat, kırk üç kez sol kanat, bir kez sahte dokuz, bir kez ön libero ve sayarken yoruldum on beş maçta merkez orta saha oynadı. Bize izlettikleri bu kadardı. İzleteceklerini ise heyecanla bekliyoruz. Ferdi ekolünden devam edelim. Barış Alper, Galatasaray transfer olmadan önce formasını giydiği Keçiörengücü'nde hücum hattının iki kanadında da oynayabilen hızlı, patlayıcı bir kanat oyuncusu görünümündeydi. Sarı kırmızılı takıma geldiği ilk sezonda da bundan farklı bir durum yaşanmamıştı. Galatasaray'ın şampiyonluğuyla sonuçlanan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise Barış Alper'de bir şeylerin değiştiğini gözlemlemiştik. Fiziksel olarak ilk geldiği günden çok daha farklı bir durumda olan Yılmaz, santraforculuk yeteneklerini de daha üst bir seviyeye çıkarmıştı. Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'de oynanan maçta forvet oynayan Barış, o gün sarı lacivertli takımın savunmasına ecel terleri döktürdü ve taraftarlara forvet oynayabileceğini sinyalini vermişti. Milli formayla da özellikle Hırvatistan maçında bu mevkide oynayan Barış'ın tıpkı soyadaşı Burak Yılmaz gibi bir dönüşüme girmesini bekliyorduk. Fakat durum bambaşka bir boyut aldı. Galatasaray'ın sol bekinin sakatlıklar ve formsuzluklardan dolayı boş olduğu bir dönemde Pendikspor maçının ikinci yarısında bu mevkiye geçen Barış Alper Joker olduğunu ilk kez göstermişti. Sonraki süreçte de sol bek olarak devam eden Barış, Sacha Boey'in ayrılığı sonrasında sağ bekte de kendini gösterdi. Oyuna kanat oyuncusu olarak başlasa da maç içerisinde görev kaydırımı olarak genellikle bek pozisyonuna gelen Barış, olağanüstü fiziksel becerisiyle birlikte bu görevin üstesinden gelmeyi başardı. Bu sezon daha neleri gösterir bilinmez fakat Barış Alper Yılmaz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda çıktığı kırk beş maçın yedisinde sol bek, beşinde sağ bek, yirmi üçünde sağ kanat, yedisinde sol kanat ve üçünde santrafor oynadı. Ayrıca Yılmaz bu sezon oynadığı üç mevkide haftanın takımına girmeyi başararak çıtayı doruk noktaya çıkarttı.
Gelelim bu işin kompetanına. Necip Uysal ile ilgili bir sürü röportaj var. Necip kendisi anlatıyor. Sadece forvet oynamadım. Onu da az daha oynuyordum. Sergen Yalçın Aboubakar'ın sakat olduğu dönemde beni de düşündü ama sonrasında N'Koudou'yu oynattı. Gerçekten de her yerde oynadı Necip. Kariyerine merkez orta saha olarak başladı. Beşiktaş'ın iki bin on bir yılında kazandığı Türkiye Kupası şampiyonluğunda hatırlayan hatırlar. Sürekli dikine giden biriydi Uysal. Daha sonrasında kariyeri ön libero olarak şekillendi. Buna alışığız. Fakat ilerleyen yıllarda çok daha net bir şekilde gördük ki takımda neresi eksikse Necip Uysal oraya talip oldu. Sergen Yalçın anlatıyor. on kişi kaldığımız bir maçta yabancı sınırı olarak eksik bir duruma düşmüştük. Oyuna hızlıca bir yerli sokup aynı zamanda da sistemi korumamız gerekiyordu. Ben de ya çağırın Necip'i girsin dedim. Gerçekten de forma şansı ne zaman gelirse kendini hep hazır tuttu Necip. Kariyerinin son yıllarında daha çok stoper olarak değerlendirilse de sağ bek ve sol bekte oluşan çatlakta ilk göreve koşan isim oldu. dört yüz elli maçlık Beşiktaş kariyerinde üç kez sol bek, yüz sekiz kez stoper, yüz seksen dokuz kez ön libero, otuz bir kez merkez orta saha, elli iki kez sağ bek ve sekiz kez sağ kanat oynayan Uysal eşine az rastlanır bir kariyere sahip oldu.